Trabzon hurması, Japon hurması, cennet elması, ambe, amme, çok isimli yüksek bir lif kaynağı olan bu meyve tansiyonu ve kolesterolü düşürme özelliğinin yanında tam bir C vitamini deposu. Ayrıca kansızlığa da iyi geliyor. Gelin o zaman hem yararlı hem de son derece lezzetli bu meyve ile düşük kalorili bir puding yapalım. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı badem sütü, yağsız süt de olabilir, bir su bardağı yulaf ezmesi, beş altı adet hurma, bir yemek kaşığı pekmez, ben keçi boynuzu özü kullandım şekersiz olanından, bir avuç yer fıstığı, bunun yerine bir yemek kaşığı fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz, yine şekersiz ve yağsız, iki adet de cennet elması kullandım. Cennet elması hariç tüm malzemelerimizi rondonun içine aktarıyoruz. Hurmalar ve fıstıklar parçalanana kadar ve tüm malzemeler birbirinin içine geçene kadar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Karışımı küçük bir tencerede kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Sıra geldi cennet elmalarına. Önceden yıkamış ve kabuklarını soymuş olduğumuz cennet elmalarımızı da rondodan geçireceğiz. Püre kıvamına gelen cennet elmalarımızı da bir kenara ayırıyoruz. Muhallebi kıvamına gelip koyulaşan karışımı bir su bardağının yarısına kadar dökebiliriz. Diğer yarısını ise cennet elmasıyla dolduruyoruz. Hem düşük kalorili hem de bol vitaminli dört kişilik tatlımız hazır. Afiyet olsun.